Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte annem gilin odasını tanıtacağız. Neyse o zaman hemen videoya geçelim. Geçmeden önce arkadaşlar, burası ablam yeni odası, annemin gelin değil. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar annem gilin odasına geldik.
Ben bu güzel olur. Sonra orada böyle e, video çekiyor. Biraz sessiz olur musun?
Kardeşim burada video çekiyor. <laughs> Şimdi de aynı yerde video çekiyoruz.
Evet, şunu da sokuyoruz.
Neyse. Şimdi ilk önce şurada bir araba var.
Soktuk.
Onu tanıtmak istiyorum.
Evet, saklanmak için böyle biraz boşluk bırakabilirsiniz.
Şu şekilde böyle bir oyuncak.
Ben bıraktım.
Bunu çok seviyorum.
İşte pembesini de koyalım.
Arkadaşlar. Bu aranızda bu oyuncaktan olan varsa söylesin.
Bu arada ben bu hoşumu biliyor yani. Ve işte gördüğünüz gibi
Yani veyahut da benim desin yorumlara. Veyahut da abone olup beğenebilirsiniz.
çok güzel oldu bence. Ben beğendim ama uçlarını birazcık daha dolduracağım.
Bunu bırakamıyorum şu an.
Ee, o yüzden bir tane daha alacağım şundan.
Çok güzel oynaması şu an. Şu şekilde.
Bir tane daha alacağım çünkü bunun için de gerekli.
Buna TikTok'ta yayınlayacağım.
Şunu zaten.
Ama şu gördüğünüz şu telefondan, şuradaki siyahtan.
İşte şimdi ucuna bunu tekrar.
Arkadaşlar, neyse Ezen Şahit. İşte bu telefondan yayınlayacağım arkadaşlar. Bu şekilde karşımda orada böyle bir şeyler yapıyor.
İşte şimdi şunu sokalım.
Neyse tanıtmaya başlayalım o zaman. Şimdi ilk önce böyle bir peçete vardı yatağın üstünde, bunu parçalayıp atacağım arkadaşlar.
Şöyle sıkıştıralım. Evet, çoraplarınızı alıp seçip, seçip yapın.
Evet arkadaşlar, aldım.
İşte arkadaşlar şimdi diğeri.
Parçalayacağım. Parçalıyorum.
İlk önce şunu koymuştuk. Bir şey parçalıyor orada. <laughs> Ne parçalıyorsun?
Hayır, bir yeri parçalamıyorum. Peçete parçalıyorum.
Tamam. He, sinirinden.
Hayır, sinirlenmedim.
Tamam. Ne sinirliyse artık onu e, ben de bilmiyorum.
Arkadaşlarımız görüyor.
Şu ikincisini de sokalım.
Arkadaşlar böyle bir Haydi'nin beşiği var. Bunu ben böyle yapmıştım.
Burası kötü oldu.
<laughs> Bu şekilde yorganın üstüne attım.
Herhalde.
Yastığı da buraya attım. Ne alakası yok.
Bir de yani arkadaşlar ben bunu size bir şey göstereceğim.
Çarşafın üstüne battaniye serdim.
Çok güzel e, bir şey olacak.
Şu şekilde göstereyim.
Bu arada şunları hemen sıkalım biraz.
Neyse bunun içine atlıyorum. Atladım. Şuraları düzelteceğim. Şimdi.
Ben sokamadım.
Dur.
Orası boşluk oldu. Yani gücüm yetmiyor ama.
Bu bu şey videosu değil arkadaşlar. Düzen <laughs> videosu oldu. Burada da bir peçete buldum.
Senin var mı? Benim de böyle bir kutum var.
Onu da yırtalım. Hadi şimdi onu almaya gidelim.
Ben biraz ve şöyle bu şekilde ikisini şöyle yapalım.
Şu şekilde şu şekilde tutayım. Arkadaşlar şimdi yer değiştirdim.
Bunu biraz uzatacağım.
Böyle görünce.
Şöyle.
Çünkü böyle siz böyle dimdik görebiliyorsunuz. Neyse o zaman yerimize geçelim.
İşte
Arkadaşlar bunu da yırtıyoruz.
oldu. Bunu da koydum. Ve bunu da koyalım.
Şu şekilde.
Hayır, konuşmaktan yani sesim kısılıyor, o yüzden konuşmuyorum bundan sonra.
Buraları sonra toparlayacağım ben tek başıma.
Sen de sus.
Neyse o zaman gerçek halimize gelelim. Arkadaşlar unutmadan bir de böyle bir merdiven var.
İkincisini de göstermiyorum. Bunlar böyle.
Şu şekilde.
Tatlı küçük ayak. İşte gördüğünüz gibi şimdi ben bunları
Arkadaşlar şimdi üste çıktım. Üste ilk önce böyle, üstte ilk önce böyle bir peçete <laughs> buldum.
Ben ne yapıyorum? Sen ne yapıyorsun arkadaşım?
Ama bunu atıyorum.
Ben çok iyiyim.
Ama böyle bir krem buldum fondöten gibi.
Sen nasılsın arkadaşım? Ben birazcık yamuğum arkadaşım.
Bunu da şuraya koyayım, öbürünü atmam, onu alacağım.
Ee, peki o zaman arkadaşım.
Şimdi böyle bir toka buldum.
Ya rahat arkadaşım.
Bunu da koyayım.
Evet rahat arkadaşım.
Kardeşim susar mısın? Burada mandal buldum.
Arkadaşım.
<laughs>
Birazcık iyiyim arkadaşım.
Bir lira.
Yatalım mı arkadaşım?
Bunu harcayacağım.
Yatalım mı arkadaşım? Evet arkadaşlar, bunlar yatacakmış.
Hadi. Vay, iki tane küpe buldum böyle eskimiş.
Evet, şimdi size ne diyorum bu kısmı? Şimdi siz seyredeceksiniz.
Küpeler. Annemin eski küpeleri.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi abone ol kısmını İngilizce söyleyeyim.
Böyle bir büyük, böyle tutana kadar böyle bir kalemimiz var arkadaşlar.
Kanalımıza like olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like olmayı sakın unutmayın.
Böyle bir şey var böyle.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Bunun içini videonun en sonunda göstereceğim. Neyse burada da böyle bir yeşil bir şey var damatların taktığı. Atayım. Burada da şöyle bir ütümüz var. Burada böyle yastık yüzleri falan. Burada bir sürü şeyler var. Bunu bunu gösteririm videonun en sonunda. Neyse burada böyle şeyler var. Şu diğer dolabı da göstereceğim şimdi size. Evet arkadaşlar burada da Heidi'nin canım kardeşimin minicik kıyafetleri var. Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik ve şimdi gösteriyorum.
Ne?
Evet arkadaşlar ilk önce böyle bir gözlükler <laughs> var. Bir de böyle bir yazma var. So- sonra böyle bir toka, siyah toka lastik var. Sonra böyle bunlar var. Sonra böyle bir şey var. Bunun için de açmama kızıyorlar. Neyse. Sonra böyle bir toka var. Bir de böyle siyahın pem böyle renklisi var.
Çoraptan sıkılmışlarım var.
Açık pembe, açık pembe, açık pembe, en koyu pembe. Sonra bir böyle bir toka var. Sonra böyle bir şey var. Bir kolye. Neyse arkadaşlar. Geçelim. Evet arkadaşlar sonra bu böyle. Şimdi ben böyle Heidi'nin kırkının göbeğisi var.
Hala devam etmiyoruz değil mi?
Böyle küçücük bir küçücük bir anahtar var arkadaşlar.
Kanka.
Bir de böyle uzun bir kolye var annemin ilk hediyesi. Bu şekilde. Neyse arkadaşlar, videoya başladığımız gibi geri döndük. Görüşürüz. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve beni ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.